Evet sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Neredeyiz? Balıkesir Gönen Ortaoba Mahallesi'nde ikinci çekimimizi yapıyoruz. altı bin beş yüz metrekare arkamda görmüş olduğunuz bir yer. Ben size şöyle bir kısa tanıtımını yapacağım. Sonra içeriye gireceğim. Arkadaşlar yerimizin resmi yola cephesi var. Bakın aracımız önüne kadar geldik. Köyümüzle yerimizin arası yaklaşık iki kilometre. Köy tam karşıda. Bakın ben buradan baktığımda caminin minaresini görebiliyorum. Köy evlerini görebiliyorum. Arkadaşlar bu bölgede su sıkıntısı yok. Hemen az ileride çeşme var. Yerimizin arkasında su havuzu var. altı bin beş yüz metrekare. Buraya resmi olarak bayi bir ruhsat alabilirsiniz. Detaylarını şey yapmak şartıyla. Ben şimdi içeriye giriyorum. Siz de buranın drone videosunu izleyin. Bakın aracı da göstereyim size. Köyden buraya çok rahat geldik arkadaşlar. Yol açık. İnsanlar burada sürekli tarlalarına gidiyor. Yollar hiç kapanmıyor. Şimdi şu dallardan hop. Evet, yerimize girdik arkadaşlar. altı bin beş yüz metrekare. Bakın bu görmüş olduğunuz alan. Zaten drone'dan da tam e, yerini göreceksiniz. Sınırlarını göreceksiniz. Bakın ben şöyle bir gidiyorum. Hatta ilk o su havuzu olan yere gideyim. Buralar verimli topraklar arkadaşlar. Yumuşak toprak. Bakın. Bu bölgede su var. Tepede bir köy. iki yüz kırk rakımda. Harika manzarası var. Of. Çok iyi ya. Bakın arkadaşlar karşıda da devlet su işlerinin barajı var. Tam onun arkasında çok güzel bir sis çökmüş. altı bin beş yüz metrekare. Bakın arkadaşlar köyü görüyor. Resmi yola cephe, karşısı komple dağ. Arkası orman. Suyu var, yolu var. Daha ne verelim diyordu babam. Daha ne verelim. Etrafı bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ben biraz şu tepe yerlerine çıkmak istiyorum. Buradan manzara daha güzel çıkar. Biz biraz erken geldik. Sabahtan geldik. O yüzden biraz sis var.
Bakın. Of. Bu manzara ne ya böyle? Şu sise bak ya. Şu barajı yaklaştırayım. Devlet Su İşleri D S İ. Evet, şimdi size havuz olan yeri göstermeye gidiyorum. Su havuzu. Dağdan gelen suyu topluyorlar arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi şöyle şey yapmadan nasıl geçeriz buraya? Hadi bakalım. Şansımıza su kalmamış. Çok fazla yok. Bakın arkadaşlar. altı bin beş yüz metrekare. Tekrar söylüyorum, resmi yola cephe, su sorunu olmayan, köye yaklaşık bir buçuk iki kilometre mesafede yaz kış ulaşım sağlanıyor. Yerimiz bu görmüş olduğunuz alan. Drone videosunu mutlaka izleyin. Buradan videoyu sonlandırıyorum. Detaylı bilgi için bizleri arayabilirsiniz. Telefon numaralarımız sıfır beş otuz bir altı yüz altmış yedi altmış altı on üç. Ben Aziz Yetkin. sıfır beş otuz iki yedi yüz altmış yedi sıfır beş sıfır beş Alim Yetkin. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.